Sayın Valim, değerli milletvekillerim, kıymetli basın mensuplarımız, sizleri, sizlerin nezdinde tüm Adıyamanlı kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tekrar altı Şubat depremi sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Adıyaman'ımıza, Ahmet Başkanımızı alalım. Adıyaman'ımıza, Adıyamanlı hemşerilerimize, kardeşlerimize tekrar başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini iletiyorum. Tabii insanın yarası neredeyse kalbi de orada atar. Şu an seksen beş milyon kardeşimizin kalbi hakikaten deprem bölgesi için atıyor. Deprem bölgesindeki kardeşlerimiz için, onların yaralarını sarmak için ilk günkü heyecanla, ilk günkü aşkla burada yapılması gereken işleri hep birlikte yapmaya gayret gösteriyoruz. Biz de buraya bugün bir bakan olarak değil, bu milletin bir evladı olarak, Adıyaman'ın bir kardeşi olarak ve Adıyamanlı kardeşlerimizin ihtiyacını giderecek bir kişi olarak buradayız. Kardeşlerimizin yanındayız. Onların dizinin dibindeyiz. Ve inşallah Adıyaman'ımız ayağa kalkana kadar elimizi, gönlümüzü, ayağımızı Adıyaman'dan çekmeyeceğiz. İlk ziyaretimizi geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Malatya, Kahramanmaraş ve Hatay illerimize gerçekleştirdik. Ve yarın da Gaziantep, Kilis, Pazar günü de Osmaniye'mize ve Adana'mıza ziyaretler gerçekleştireceğiz. Bugün de ülkemiz için, bölgemiz için, <clears throat> bizim için her zaman değerli olan sahabeler şehri, alimlerin şehri, aşıkların şehri ve her zaman büyük ve güçlü Türkiye hedefimizde bizim yanımızda dimdik durmuş Adıyaman'ımızdayız. Adıyamanlı kardeşlerimizle bir aradayız.
Bölgemizin yarınları için siyaset üstü bir anlayışla, siyaset üstü bir bakışla Adıyaman'ımızın neye ihtiyacı varsa belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, valimizle hep birlikte istişare ediyor ve istişare çerçevesinde atılması gereken adımları da hızlı bir şekilde atmaya gayret gösteriyoruz. <clears throat> Değerli basın mensuplarımız, tabii altı Şubat'ta Anadolu coğrafyasının yaşadığı bugüne kadarki en büyük felaketi yaşadık. Ve hemen akabinde de bugün on bir ilimizde on dört milyon vatandaşımızı etkileyen deprem sebebiyle yirmi birinci yüzyılın en büyük deprem dönüşüm seferberliğini Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde on bir ilimizde yürütüyoruz. Ve bu kapsamda Cumhuriyet tarihinin en büyük konut dönüşüm seferberliği içinde işte burada ekiplerimizle, arkadaşlarımızla, emekçi kardeşlerimizle birlikte el ele inşallah bu süreci yürütüyoruz. Bir yandan yerin üstünde konutlarımızın inşasını, bölgenin ihtiyaçlarına, Adıyaman'ın ihtiyaçlarına, Adıyaman'ın yine buradaki iklim şartlarına uygun olacak şekliyle üstünde yapmış olduğumuz projelerde gerek iklim değişikliğine uyum, gerek burada güneş panellerinin kullanılması, gerek atık suların yeniden kullanılması anlayışıyla iklim değişikliğine uyumlu projelerimizi, konutlarımızı, işyerlerimizi yürütüyoruz. Ve istiyoruz ki örneğin burası Adıyaman İndere bölgemiz. Yaklaşık on altı bin konutumuz burada inşa faaliyetleri yürütülüyor. Ve nereden bakarsanız bakın burada elli bin Adıyamanlı vatandaşımız yaşayacak. Burada yaşadığında okuluyla, camisiyle, yeşil alanıyla, meydanıyla örnek bir şehir olsun istiyoruz. Bu anlayışla yerin üstünde yuvalarımızı, ticari ünitelerimizi yaparken bir taraftan da altyapısıyla yine örnek bir uydu kent, örnek bir şehircilik modeli olması amacıyla yerin altında da binlerce kilometrelik altyapı, kanalizasyon, yağmur suyu gibi hatlarımızı şehrimizin ihtiyaçları doğrultusunda yapmaya gayret gösteriyoruz.